Merhabalar arkadaşlar. Güzel bir Eylül sonundan sizlere Konyaaltı plajından selamlarımı gönderiyorum. Şimdi bugün çok hemen uzatmadan gene e, sürekli bahsettiğimiz, e, dünyanın en büyük ustalarının da bahsettiği langırtın alfabesi, yani o olmadan langırtta hiçbir şey yapamayacağınız top kontrolü kavramını netleştireceğim. Çok konuşuyoruz bundan. Yuvarlak sağından solundan köşesinden bir şeyler söylüyoruz ama detayda bu nedir? Bununla ilgili yeni, çok yeni oyuncuların zorlandığını görüyorum. Hemen başlıyorum. Birkaç aşamada anlatacağım. Daha çok aşamaları var ama benim bugün anlatacağım ilk üç dört aşaması. Sizi bir yerlere taşıyacak, kayığı denize indirecek aşamalar diyelim. Aşama bir. Hareket eden bir topu durdurup hareketsiz hale getirmeniz gerek. Yani diyelim sizin forvetinizde ya da defansınızda veya orta sahanız, orta sahanızda hareketli bir top var. Sizin bebeklerinizin kontrol alanında. Bu topu hareketsiz hale getirmeniz lazım. Yani bakın şöyle hareket eden bir topu istediğiniz bir yerde durdurmanız lazım. Aşama bir çok basit bir şekilde bu. Bunu çalışmanız lazım. Yani hareketli bir topu durdurabilmek, sabit hale getirmek. iki. Aşama iki. Topu hareket eden ya da hareket etmeyen durmuş bir topu ya da hareketli bir topu düz ya da ters kepçelerle sabitleyebilmek. Düz ya da ters kepçelemek ne demek sanırım biliyorsunuz. Yani ters kepçe pozisyonunda e, top bebeğiniz ileri hafif açılı uzanmış halde iken zeminle bebeğin ayakları, ayak uçları arasında diyeyim, e, sıkıştırılır. Ters kepçede bebeğiniz geriye doğru açılanmış haldeyken bu çok önemlidir. Yani bunun faydasını göreceksiniz. Bunu çalışmanız lazım. Hareketli ya da hareketsiz bir topu o pozisyondan kepçelenmiş hale getirebilmek. Aşama üç. Hareketli ya da gene hareketsiz bir topu istediğiniz bir bebeğin, yakın bebek, orta bebek, uzak bebek yanına gönderip o topu orada durdurabilmek. Anlatabildim mi ne demek istedim? Yani diyelim ki top e, sizin yakın bebeğinizde, forvetinizin yakın, forvetinizdeki yakın bebekte. O topu orta bebeğin yanına gönderip orada durdurabilmek. Ya da o topu uzak bebeğe gönderip orada durdurabilmek. Orada sabitleyebilmek. Yani bunun anlamı da şu aslında, şut pozisyonu alıyorsunuz. Set, e, e, hücum seti kuruyorsunuz. Tik tak atacaksanız, çekiç atacaksanız ya da yılan atacaksanız da, değil mi? Orta bebeğe gönderdikten sonra bu sefer kepçelemeniz gerekecek. Ha. Şimdi temel düzeydeki son aşamayı da anlatayım ben size. Daha dediğim gibi bunun çok aşamaları var. Yani e, var. Ama siz yeni başlayanlar için bir video bu. Bu dördüncü aşamayı da anlarsanız ve denerseniz, yapabilirseniz yeterli, kafi olacaktır. O da şu.
Masa içinde dolaşan ama sizin bebeklerinizin erişim noktasında dolaşan, düzgün değil de kaotik de demeyeyim artık, belirsiz, biraz daha tahmin edilemez bir şekilde sağa sola giden, yalpalayan, hızı değişebilen bir topu yakalayıp hareketsiz hale getirebilmek, kontrol altına alabilmek. Anlatabildim demek istedim. Mesela bir örnek vereyim. Sizin kaleciniz topu füzeler kaleden, gider rakip kaleciye çarpar ya da rakip kalecinin duvarına çarpar. Rakip kaleci onu kontrol edemez, tutamaz, kaçırır. Sert bir şuttur diyelim ya da beklemediği bir şuttur. Top sizin forvet hattınıza doğru gelir. Ve değil mi? Forvet hattınızdan geçip rakibin beşlisine, orta sahasına gidecek. İşte siz onun o topu sizin forvet hattınızdan geçmeden tak yakalamanız lazım, durdurmanız lazım. Ee, bir müdahaleyle belki duvara çarptırıp yönünün dikeyden, dikey istikametten yataya gelmesini sağlamanız lazım. Daha sonra da onu tamamen dediğim gibi hareketsiz hale getirmeniz gerek. Ya da hareketli şutlar çekmeyi seviyorsanız paslaşmayı artık onunla düzgün bir şekilde sizin kontrolünüzdeki bir paslaşma moduna o topu sokmanız lazım. Bakın top kontrolünün dört aşamasını e, anlattım yeni oyuncular için. Bunları yapmanız gerek. İtalyan stili bir oyun oynuyor olsanız bile bunlara ihtiyacınız var. Ee, Todd Loffredo'nun, Dük'ün birkaç sözüyle bitirmek istiyorum. Ona sorulmuş, e, yani langırtın özü nedir? Top kontrolü, top kontrolü, top kontrolü demiş. Peki top kontrolünü çalışmayı ne zaman bırakmalıyız ya da ne kadar çalışma yeterli demişler ona. Loffredo'nun verdiği cevabı ben kendim okudum. Acemiler, orta seviye oyuncular ve ustalar ve büyük ustalar. Hepsi sürekli top kontrolü çalışmak zorundadır. Top kontrolü yani ömürlük bir çalışma olayıdır. Şimdi ben hemen bu videonun gazıyla sizleri denemeye, langırt masalarının başına e, gitmeye davet ediyorum.